Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır klimasız araçlar için, yani benim aracım klimasız, klima yapımı için fikir düşünüyordum. Acil bir iki buçuk üç saatlik yola gitmem gerekiyordu. Kafamdaki projeyi oluşturdum. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Öncelikli olarak arkadaşlar şu kaloriferin giriş çıkışını buradan birbirine bağladım. Yani içeri sıcak su girişini engelledim. Bunun da kapağını kontrol etmiştim arkadaşlar. Takmayı unutmuşum. Motorun üstünden düşmüş. O şekilde geçici bir çözüm uyguladık. Sonrasında arkadaşlar şöyle bir tane kova. Bunlar normal hortum eki. Gördüğünüz gibi bir alttan alttan su gir çıkışı olacak. Üstten su girişi olacak. Bir tane su motoru. Bunu daha önce almıştım arkadaşlar bu proje için internetten. Şöyle arkadaşlar on iki voltla çalışıyor. dört nokta sekiz bar. Dakikada üç nokta bir litre su devir daimi yapıyor. Sessiz, yani sessiz çalışıyor arkadaşlar. Hiç sesi yok desem yeri var. Boşta çalışırsa ses yapıyor ama su varsa ses yapmıyor. Sonrasında şöyle üç dört yani dört buçuk dört dört buçuk metre bildiğiniz çeşme hortumu. Bunları arkadaşlar bagajdan içeriye soktum. Şuradan çıkışını yaptım arkadaşlar. Hafif kestim orasını. Yani sıcakta gitmektense bunların yani geliştirmesini yapacağım arkadaşlar. Dediğim gibi acil bir şekilde yaptım. Bir de kabloyu da geçirdim arkadaşlar oradan. Buradan yine aynı şekil ön taraftan kaloriferin giriş ve çıkışına bağlantısını yaptım. Zaten motorun ön kısmından bağlantıyı kesmiştik. Şurada bu hortumları da çıkarttım boşta. Şimdi buradaki şey e, kelepçe takmadım. Hortum zaten küçük olduğu için yani çakmakla eritip soktum. Gayet güzel oldu. Zaten burada bir kavisi var. Yani şurası büyük olduğu için sonra giriyor, bir daha çıkmıyor. Bu şekilde bağlantısını yaptım. Su motoru Bağlantısı için çakmaklıktan aldım. Yani çakmaklıktan eksi artıyı aldım. Şöyle hemen, ya bunları da dediğim gibi acil olduğu için bu şekilde bıraktım. Bakın motorun sesine bakın. Şu an çalışıyor. Buradan eksi artıyı aldım. Kabloyu da buradan birini kesip anahtarını yaptım. Kaloriferimiz zaten peteği kullanacağımız için hep sıcak konumda olacak. Gayet güzel bir soğutma yapıyor. Burada zaten şurada bir derecem var. Şu anda otuz bir nokta dokuz derece, yani otuz iki derece. Oradan denemesini hep beraber görürüz arkadaşlar. Çalışması ne şekilde oluyor ona bakalım. Şu an otuz üç derece sıcaklık var aracın içinde. Şöyle sisteme çalıştırıyoruz. Çalışmaya başladı. Kontağımızı açıyoruz. Fanı dediğim gibi benim sadece üçüncü kademeye kadar çalışıyor. dört çalışmıyor. Şu an soğuk hava gelmeye başladı. Bakalım ne kadar soğuyacak. Camları da kapattım. Düşmeye başladı. Gördüğünüz gibi fazla ses yapmıyor. Su devir daim yapmaya başladı. Şu alt giriş kalorifer peteğinin alt girişinden girecek arkadaşlar. Yani üstten dolaşım yapacak. Bunları şu an içinde soğutmak için şişeler buz arkadaşlar. Buzlu su. Ne kadar buz kütlesi atarsanız o kadar çok soğuk hava çıkışı olur. Şimdi ben bunun izolasyonunu yapacağım. İzolasyonunu yapmadan önce de e, iki tane peltier var bende. Daha önce bir video çekmiştim. Peltierlerin montajını yapacağım. Hiç bu buzlara gerek kalmayacak. Suyu kendi soğutacak. Yani peltier videolarımda belki izleyenleriniz vardır. Suyu eksi dereceye kadar düşürüyor. Bunun içindeki su da beş litre su. Şu damacanayı döktüm beş litre. Sonrası dediğim gibi buz şişeleri. Şişelerde tam buz olmamış. Şöyle buz gibi su geliyor şu an. Peltierlerin de montajını yapacağım. Bunun izolasyonunu yapacağım. Güzel şu köşeye koyacağım. Sistem bu şekilde çok iyi çalışıyor. Eğer e, aklınızda bir fikri olan varsa yorum yazabilir arkadaşlar. Yani önerisi olan varsa beraber bu, beraber bunu geliştirebiliriz.
Şu an soğuk su kalorifer peteğinin içinde dönmeye başladı. Kalorifer peteğin içinde döndükçe bu sefer soğuk hava aracın içine gelmiş oluyor. Yanlış hatırlamıyorsam otuz üç derecedeydi. Şu anda yirmi yedi dereceye düşmüş. Çalıştıkça da düşmeye devam edecek. Yani araç gitmiş olsa şuradan soğuk hava gelir. Soğuk hava geldikçe de daha da soğuk oluyor. Güzel böyle serin bir hava üflüyor. Gittikçe düşmeye devam ediyor. Aklında bir fikir olan varsa yorumlarınıza cevap veririm. Beraber bunu geliştiririz arkadaşlar. Şu dördüncü kademe çalışsa daha da çok hızlı hava sirkülasyonu olacak. Şimdi buradan alttan soğuk su giriyor. Petekten dolaşıyor. Sonra çıkışı. Bu hortumları ayrı ayrı yapsam daha bile şeyi olur. Bunları dediğim gibi toparlamasını yapacağım. İçinden getireceğim Haliflex'in. Böyle hiçbir kötü görüntü olmayacak. Aracın içine de gördüğünüz gibi hiç sesi gelmiyor. Düşmeye de devam ediyor. Şu anda yirmi altı dereceye düştü. Bir daha bir şey var arkadaşlar. Onu da ben size yani şu an değil sonrasında paylaşacağım. Hiç bunlara gerek kalmadan yine aynı bu sistem. Ama o kesin olacak bir şey. Onu da bir iki ay içinde yapıp paylaşım yapacağım. Ya peltierle yapacağım ya diğer sistem yapacağım. Buzlar tam buz olmamıştı. Buz olsa daha iyi olacak. Şöyle bakın. Gördüğünüz gibi su. Yani buz tutmamış. Şurada iki tane buz tutan var. Onlar da yarım buz tutmuş. Şöyle yarım buz tutmuş. Şurasını komple buzla doldurduğunuzu düşün. Düşünün. Daha da iyi bir soğutma olur. Motor bu. Dakikada üç nokta bir litre. on iki voltta çalışıyor. dört nokta sekiz bar basınç yapıyor.
Bunun sürekliliği yok. Yani bu taşıma sistemle değirmen döndürmeye benzer. Ama ya peltier ya da dediğim sistemle soğutma problemini çözmüş olacağım. Bunu da sizlerle paylaşımını yapacağım. Bunu doldurduğunuz zaman iki saat ortalama bir buçuk iki saat gidiyor. Normal serin hava üflüyor. Ama sürekliliği için ya peltier ya başka bir sistem yapmamız lazım. Mutlaka yorumlarınızı bildirin. Bakalım kaç dereceye düşmüş. Şu an yirmi beş nokta dokuza düşürdü. Düşmeye de devam ediyor. Yani bu boruların sıcaklığını şöyle değdiğim zaman soğuk. İçerideki ortamı soğuttukça ısı da düşmeye başlıyor. Lütfen yorumlarınızı bildirin.